Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, e, şöyle karanlık odaya dört milyon yirmi beş bin lotla girdi D C D Trading. Bakın şöyle göstermek istiyorum. dört milyon yirmi beş bin lotla girdi. Bakın on sekiz sıfır beşte kaçta çıkıyor? üç milyon dokuz yüz seksen bin lotla karanlık odadan çıkıyor D C D Trading. Daha sonra bakın on sekiz sıfır yedide yine üç milyon dokuz yüz bin lot var tavanda bekleyen. Şimdi bakın on sekiz sıfır sekizde dört milyon oluyor buradaki lot miktarı. on sekiz sıfır sekizde dört milyon oluyor bakın. Size on sekiz sıfır dokuzu göstereceğim şimdi. on sekiz sıfır dokuzda dört milyon yirmi altı bin lot tavanda bekleyen. Son saniye bakın dört milyon lot varken on sekiz sıfır dokuzda son saniye bakın çektik videosunu. Son saniye bir anda oradaki lot miktarı yavaş yavaş arttırıyorlar ve bakın üç milyon iki yüz kırk beş bin oldu. yedi milyon iki yüz, yedi buçuk milyon, dokuz buçuk milyon, on iki milyon, on üç, on beş, bakın on altı buçuk milyonla kapattı. Gördünüz mü arkadaşlar? Son saniye, son saniye lot miktarı bir anda on altı buçuk milyon emir girildi D C D Trading'de. Bakalım yarın için yarın ola hayrola diyelim. Yarın tek ber-, hep beraber yine karanlık odada izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir aksiyon olacak. Şimdi D C D Trading evet on altı milyon beş yüz doksan bin lotla kapattı. yirmi otuz beşe kadar on yedi min, on yedi milyon beş yüz bin lot yazılmıştı. on altı buçuk milyon oldukça yüksek. otuz yedi milyon üç yüz elli bin lot el değiştirdi. Neredeyse bu halka arz edilen lotların tamamı otuz yedi buçuk milyon lot vardı. En çok alan Şeker üç milyon üç yüz seksen bin lot, Bankof iki milyon dört yüz elli bin lot, Osmanlı bir nokta üç milyon, Oyak beş yüz kırk dört bin. Peki satan kim? Tacirler bir nokta yedi milyon, Ziraat bir buçuk milyon, Vakıf dokuz yüz elli bin, Info altı yüz otuz yedi bin, Halkbank dört yüz on iki bin. Şimdi burada şunu söyleyelim arkadaşlar. Sabah burada aslında e, A bir Kapital birinci sıradaydı alımlarda ama bir anda o aldığını sattı ve buradan bakın A bir Kapital'i göstermek istiyorum sizlere buradan. A bir Kapital bakın şurada bakın dört nokta dört buçuk milyon lot almıştı ve dört nokta dört milyon lotu sattı arkadaşlar. İnanılmaz. Yani almış olduğu dört buçuk milyonun lotun tamamını satarak buradan ayrıldı.
Peki bugün şöyle bir baktığımızda aracı kurum işlem hacimlerinde alan kim? Garanti yedi yüz yetmiş altı milyon, Oyak beş yüz on altı, Akbank dört yüz seksen dört milyon, Bankof'ta dört yüz otuz altı milyon. Peki satan kim? H S B C bir milyar. Uzun süredir H S B C'den böyle bir satış görmemiştik. İş Bankası yedi yüz elli milyon, Ünlü altı yüz milyon, Yapı Kredi beş yüz yetmiş milyon, Deniz beş yüz on üç milyon satış var burada gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim Efor Çay'la. Efor Çay bir buçuk milyon lot alıcılı. Burada satış tarafında da sekiz yüz seksen bin lot satıcılı. Bankof bir buçuk milyon lot alırken Halk Bankası da bir nokta üç milyon lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda yüz on üç bin lot alıcılı, üç yüz doksan bin lot satıcılı. Info üç yüz on üç bin lot alırken Ziraat'te yüz altmış dört bin lot satmış burada. Horoz Lojistik kırk bir bin lot alıcılı, dört yüz yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Bankof iki yüz otuz beş bin lot alırken Vakıf'ta seksen üç bin lot satmış. Yiğit Akü taban oldu. Yiğit Akü'nün tabanında yüz on üç bin lot var. kırk yedi elli ikiye kadar bir milyon yüz doksan üç bin lot var. Bankof bir nokta yedi milyon lot alırken Garanti iki yüz bin lot. Satan kim? Vakıf beş yüz yirmi sekiz bin lot. Yapı Kredi dört yüz elli dört bin lot. İş Bankası üç yüz seksen bin lot satmış Yiğit Akü tarafında. Altın Kılıç Gıda üç yüz yirmi sekiz bin lot alıcılı, dört yüz altmış beş bin lot da satıcılı. Invest iki yüz seksen yedi bin lot alırken satan Vakıf iki yüz otuz üç bin lot satmış. Özyaşartel yüz kırk bin lot alıcılı, dört yüz on dört bin lot satıcılı. Bankof yedi yüz elli bin lot alırken İş Bankası yüz altmış üç bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yüzde sekiz eksiyle kapatıyor. otuz altı bin lot alıcılı, dört yüz otuz sekiz bin lot satıcılı. Vakıf doksan altı bin lot alırken İş Bankası iki yüz bin lot satmış. Hareket Proje taban olmadı ama tabana da bir kademe kalmış. Bir kademede üç bin yedi yüz altmış lot alıcılı, beş yüz seksen sekiz bin lot da satıcılı. Bankof beş yüz elli bin lot almış, Ziraat yüz seksen bin lot satmış Hareket Proje tarafında. Altınay Savunma iki yüz yetmiş bin lot alıcılı, sekiz yüz yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Bankof beş yüz yirmi üç bin lot almış, satan Q N B beş yüz kırk bin lot satmış. Koç M T iki nokta sekiz milyon lot alıcılı, iki buçuk milyon lot satıcılı. Marbaş dokuz yüz bin lot almış, satan Bankof sekiz yüz yetmiş bin lot satmış. Koton iki yüz sekiz bin lot alıcılı, sekiz yüz otuz altı bin lot satıcılı. Bankof dört yüz bin lot almış, Yapı Kredi iki yüz yirmi üç bin lot satmış.
Lila Kağıt iki yüz seksen bin lot alıcılı, bir milyon iki yüz altmış bin lot satıcılı. Bankof yedi yüz yetmiş bin lot almış. İş Bankası üç yüz yirmi altı bin lot satmış. R G Yas yüzde altı düşüyor. yetmiş iki bin lot alıcılı, yüz bin lot satıcılı. Entra yüzde yedi buçuk düşmüş. bir milyon yüz bin lot alıcılı, altı buçuk milyon lot satıcılı. İş Bankası bir nokta dört milyon lot alırken Bankof üç nokta iki milyon lot satmış. Odin Teknoloji yüzde beş eksiyle kapatıyor. altı yüz seksen üç bin lot alıcılı, iki yüz altmış bin lot satıcılı. T E P yüz doksan bin lot alırken İş Bankası yüz yetmiş bin lot satmış Odin'de. Mogan yüzde sekiz nokta altı düşüşte, üç yüz yirmi dört bin lot alıcılı, iki nokta dört milyon lot satıcılı. Q N B altı yüz otuz bin lot alırken Gedik üç yüz kırk altı bin lot satmış. Artemis Halı yüz doksan sekiz bin lot alıcılı, yüz doksan üç bin lot satıcılı. Oba Makarna iki yüz seksen bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. İş Bankası üç yüz seksen dört bin lot alırken Marbaş dört yüz seksen iki bin lot, Ünlü dört yüz otuz dört, Bankof yüz altmış bin lot satmış. Alves Kablo yüzde dokuz negatif kapatıyor, eksi kapatıyor. yetmiş dokuz bin lot alıcılı, üç yüz elli bin lot satıcılı. Bankof yedi yüz bin lot alırken Halk Bankası yüz otuz sekiz bin lot satmış. Limak Çimento üç yüz elli dört bin lot alıcılı, bir nokta sekiz milyon lot satıcılı. Bankof yedi yüz otuz iki bin lot alırken satan Garanti yedi yüz elli sekiz bin lot satmış. Pasifik Teknoloji on bir bin lot alırken iki yüz yetmiş bin lot satmış. Bankof üç yüz bin lot almış. İş Bankası yüz kırk iki bin lot sat, satmış. Bor Şeker yüzde altı buçuk eksi kapatıyor. yüz kırk bin lot alıcılı, beş yüz doksan beş bin lot satıcılı. İş Bankası yüz yirmi bin lot alırken Bankof üç yüz bin lot satmış. Reeder taban olmamış ama tabanda bir kademe on sekiz bin beş yüz dört lot var sadece. otuz yediye kadar bir milyon yüz elli bin lotta satıcılı. Garanti üç yüz bin lot alırken İş Bankası üç yüz bin lot satmış Reeder'da. Mia Teknoloji üç yüz seksen iki bin lot alıcılı, bir nokta dört milyon lot satıcılı. Kuzeyboru taban olmuş. Tabanda altmış iki bin lot var. yüz iki otuz üçe kadar iki yüz doksan altı bin lot satıcılı. Bankof doksan dört bin lot almış. Meksa otuz altı bin lot satmış burada. Ekos'a bakalım. Ekos taban altmış bin lot var tabanda. otuz dört otuz sekiz ona kadar beş yüz on beş bin lot satış yazılmış. Info yüz kırk iki bin lot alırken Halk Bankası yüz yirmi yedi bin lot, Bankof'ta yetmiş üç bin lot satmış.
Çates taban olmuş, yirmi dokuz bin lot var. elli yedi yetmiş bire kadar üç yüz otuz altı bin lotta satış yazılmış. Burada gördüğünüz gibi. Agrot'a bakalım, yüzde yedi eksi de altı yüz kırk iki bin lot alıcılı, iki nokta dört milyon lot satıcılı. Bankof dört nokta bir milyon lot alırken İş Bankası bir nokta iki milyon lot satmış. Bugün yükselenlere bir bakalım. Yükselenlerde kim var? Beşiktaş yüzde on, Ersu yüzde on. Beşiktaş'a bakalım. beş nokta üç milyon. Ersu altı yüz yetmiş dört bin lot. Çelik Halat elli bin lot. Dirit iki yüz otuz beş bin lot alıcılı, yüz doksan beş bin lot satıcılı şekilde. Euro Capital on beş bin lot alıcılı, iki yüz otuz altı bin lot satıcılı. Şöyle Papil'e bakalım. iki yüz bin lot alıcılı, yetmiş beş bin lot satıcılı. İHAS iki yüz kırk bin lot alıcılı, üç yüz yirmi bin lot satıcılı. Bir de Gen ilaç var orada. Gen ilaçta seksen beş bin lot alıcılı, üç yüz kırk bin lot satıcılı şekilde kapatıyor. Evet arkadaşlar, halka arz hisselerini size sunduk. Maalesef sinir bozucu bir gündü. Kötü bir gündü ama e, burada sabırlı olmak lazım. Moral bozmamak lazım. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.